Baba merhaba. YouTube videomu izleyecekler. Sizin gibi böyle yani size böyle videolar atmak için de çok uğraşıyorum.
Söyle bakalım Hasan, üç tarafı denizlerle çevrili kara parçasına ne denir? Bilmem. Etrafın sarıldı falan mı denir? Hasan komik mi olduğunu zannediyorsun? Benim canımı sıkıyorsun ama yavrum. Peki dört tarafı denizlerle çevrili kara parçasına ne ad verilir? Bakalım bu soruya en küstah cevabı nasıl vereceksin? Ona ada denir hocam. Burada küstahlığın lüzumu yok. Hasan senin amacın ne oğlum? Benim sabrımın sınırını mı merak ediyorsun? Hocam vallahi ben hiçbir şey merak etmiyorum. Asıl merak eden sizsiniz. Baksanız ya, devamlı soru soran sizsiniz. Hocam bize hep üçgenin iç açılarını soruyorlar. Ama insanların iç acılarını hiç sormuyorlar. Ben asıl onu biliyor. Karınıza hiçbir şey söyleyemiyorsunuz. Onu evde sözlüğe kaldıramıyorsunuz. Geliyorsunuz burada bizi sözlüğe kaldırıyorsunuz. Yapmayın bunu hocam bize.
Gel şu
Cevdet, Berkay'ı sen mi dövdün?
Evet hoca, ben dövdüm.
Hadi yürü müdürün odasına, disipline.
Hoca demek beni disipline götüreceksin. Sana yalnız bir lafım var. Bu hayatta ya av ol ya da avcı. Ama sakın avı avcıya götüren köpek olma.
Ne diyorsun lan sen? Yürü disipline.
Selamünaleyküm müdür.
Daha girer girmez girişinden bir hafta ceza aldın lan. Bu tip ne böyle? Kahvehaneye mi giriyorsun lan sen? Söyle bakalım oğlum, sen niye dövüyorsun herkesi?
Bu hayatta unutulan değil iz bırakan ol müdür.
Sen yeterince iz bıraktın zaten oğlum. Kavga çıkardığın herkesin suratında bir iz bıraktın. Berkay'ı niye dövdün sen peki?
Teneffüs zili çaldı. Tam ben bizim sınıftan çıktım. O da karşı sınıftan çıktı. Çıkarken bana böyle ters ters yan gözle baktı.
Oğlum o bana yan gözle bakıyor dediğin öğrenci şaşıymış lan.
Yeter ki kalbimiz şaşı olmasın müdür. Çift görmeyelim doğruları.
Bir de öğretmenine köpek demişsin. Bunu neden yaptın oğlum?
Yaptıklarımdan pişman değilim. Aklım hala yapamadıklarımda müdür.
Oğlum kötü biri olduğun için okulda kimse seni sevmiyor. Ne arkadaşların seviyor ne öğretmenlerin seviyor.
Ben kötü biri değilim. Onlar iyi biri olmamı hak etmemiştir müdür.
Oğlum sen neden herkesi düşmanın gibi görüyorsun?
Bize yeni düşmanlar lazım. Eskileri hayranımız oldu müdür.
Oğlum bak, bu kullandığın aforizmalardan devamlı cezan artıyor söyleyeyim. Okuldan bayağı bir uzak kalacaksın.
Ben yokken bir rüzgar eser, o da size yeter müdür.
Ya oğlum sen kendini ne zannediyorsun ya? Niye böyle farklı biri olmaya çalışıyorsun?
Herkes artist olmuş, bana da yönetmenlik düşer müdür.
Sana bir hafta uzaklaştırma. Bu bir haftada yönetmenlik mi yaparsın? YouTube videosu mu çekersin? TikTok videosu mu çekersin? Hadi yürü bas git.
Okuldan atılmaktan korksaydık okula gelmezdik müdür.
Tamam lan, iki hafta oldu, hadi yürü git.
Değil ki on yıl versen vazgeçmem bu sevdadan.
Tamam lan, on yıl oldu o zaman, hadi buyur.
Tamam vazgeçtim.
Tamam hadi çık, daha işim var. Hadi hadi seninle uğraşıp duramayacağım.
Ya on yıl kesin mi şimdi?
Sorudan başlayamazsınız. Beşten başlayın. Ben beşi seviyorum, tamam mı?
Ben bu sevdadan.
Tamam lan on yıl oldu o zaman, hadi buyur.
Tamam vazgeçtim.
Tamam hadi çık, daha işim var, hadi hadi seninle uğraşıp duramayacağım.
Ya on yıl kesin mi şimdi müdür?
Ya çık dışarı, çık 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 çık.
Hocam istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz?
Hayır evladım, istediğiniz sorudan başlayamazsınız. Beşten başlayın. Ben beşi seviyorum, tamam mı?
Hocam adımızı yazsak puan alabiliyor muyuz? Evet alabiliyorsunuz evladım. Adını yazana beş puan vereceğim. Sen hatta yirmi kere adını yaz, yüz puan al. Hadi çık sınavdan. Boşu boşuna burun oksijenini harcama. Hocam
Good people, Opera G X Mobile, a gaming browser for your phone that seamlessly connects to Opera G X.
yirmi kere adını yaz, yüz puan al.
Tamam mı? Haklısın ya. Lan iki hafta oldu, hadi yürü git.
Değil ki on yıl versen vazgeçmem bu sevdadan.
Tamam lan on yıl oldu o zaman, hadi buyur.
Tamam vazgeçtim.
Tamam hadi çık, daha işim var. Hadi hadi seninle uğraşıp duramayacağım.
Ya on yıl kesin. Kanka saat geç oldu, eve mi dönsek acaba ya? Yok oğlum ne kızacak ya, ben kaç yaşında adamım, hiçbir şey diyemez bana. Baba saat kaç olmuş, sen daha yatmadın mı? O arkandaki bez parçası ne? Saat kaç lan hayvan herif? O bez parçasıyla da ağzını bağlayacağım ki komşular dayak yerken bağırtılarını duymasan. Kanka baban arabayı izinsiz aldığı için bir şey demesin. Yok ya bir şey demez kanka. Onun malı benim malım. Hem ben arabayı aldığım gibi aynı park ederim, hiç anlamaz bile. Oğlum sen ne zaman uslanacaksın ya? Baba ne yapayım, benim hiçbir suçum yok, araba bana geldi çarptı. Cana geleceğine mala gelseydi keşke. Zaten cana gelmedi baba, mala geldi. Arabanın levyesini niye getirdin baba? Mal derken seni kastettim mal herif. Sen nasıl arabanın her tarafını yamulttuysan ben de bu levyeyle senin her tarafını yamultacağım. Ulan oyuna para yüklemem lazım ama param da yok. Babamın kredi kartı bilgilerini biliyorum ya. Babamın kredi kartından çekeyim. O kadar işlem arasında nereden fark edecek ya? Baba hoş geldin. Ulan sen bugün benim kredi kartından oyuna para mı yükledin lan? Yok baba, nereden çıkarttın? Bankadan mesaj geldi lan hayvan herif. Gel buraya, ağzını burnunu kıracağım.
Buse kızım sen iki saattir arkanı dönüp dönüp niye konuşuyorsun? Bak gözünün içine bakıyorum anla diye iki saattir anlamıyorsun. İlla niye söyletiyorsunuz bunları bana?
Bir şey sordum da hocam o yüzden.
Kızım bir şey sormadın ki, sen on tane şey sordun. Bak senin yüzünden ders işleyemiyorum ben, çık bakalım dışarıya.
Hocam tamam konuşmayacağım. Sınıftan atmayın lütfen hocam.
Hadi Buse çık bakalım, aklın başına gelsin de bir daha yapma.
Hocam lütfen bir şans daha verin hocam lütfen. Atmayın dersten beni lütfen hocam. Lütfen atmayın dersten lütfen hocam.
Hadi kızım çık çık, bak hala senin yüzünden ders yapamıyoruz, çık dışarıya.
<laughs> Ben ne yaptım şimdi, beni dersten attı hoca ya.
Hasan oğlum sen niye iki saattir önündeki arkadaşını dürtüp duruyorsun? Arkadaşın ders dinlemeye çalışıyor, sen de onu engellemeye çalışıyorsun.
Hocam bir şey soracaktım da o yüzden dürtmüştüm, bakmadı o da.
Ne soracaksın oğlum? Ders esnasında bu kadar önemli olan şey ne? Dersle alakalı mı?
Yok hocam, dersle alakalı değil. Akşamki maçı izlemiş mi izlememiş mi onu soracaktım.
Hasan hem kendin ders dinlemiyorsun hem de arkadaşını engellemeye çalışıyorsun. Canımı sıkma oğlum bak benim. Düzgün dur.
Ee hocam?
Ne e'si oğlum, ne diyorsun sen?
Dersten atmayacak mısınız beni hocam? Bak o kadar konuşmuşum yani.
Yo atmayacağım oğlum. Nereden çıkarttın dersten atmayı?
Hocam bu suç cezası kalacaksa ben devam edeyim o zaman.
Tamam oğlum defol git çık dışarıya da biz de rahatça dersimizi işleyelim, tamam mı?
Teşekkürler, teşekkürler. Sağ olun.
Ya çıksana oğlum dışarıya, bir de gösteri yapıyor hala.
Tamam hocam tamam, çıktım, sinirlenmeyin. Oh be, nasıl da attırdım kendimi dersten.
Baba bana beş yüz lira harçlık verebilir misin? Tatil ya. Bugün arkadaşlarla dışarıya çıkıp biraz gezeceğiz.
beş yüz lira mı? Oğlum beş yüz lira neye yetsin? Her şey ateş pahası. Enflasyonu görmüyor musun? Ben sana bin lira vereyim. Hatta bir de kredi kartını vereyim. Param biterse arkadaşlarına mahcup olma. Kredi kartından çektirirsin. Bir de arabanın anahtarını alın. Otobüste, minibüste, zartla, zurtla, kış günü soğukta uğraşmayın. Ha bir de evin tapusunu da al çıkarken.
Evin tapusu mu? Baba evin tapusu ne alaka?
Aynen ya, evin tapusu ne alaka? Pardon oğlum, bir an gaza geldim, evin tapusu da dedim. Evin tapusunu bırak bırak, o kalsın.
Baba bugün tatil ya, arkadaşlarla dışarıya çıkacağız. Bana beş yüz lira harçlık verebilir misin?
beş yüz lira mı? Yuh! İstersen kimliğini de getir de seni üstüme alayım.
Babacığım ben senin oğlun olduğum için beni üstüne almana gerek yok. Ben zaten senin üstüne kayıtlıyım.
beş yüz lirayı duyunca birden beynim error verdi. beş yüz lira mı? iki yüz lira neyine yetmiyor? yüz lira sana çok bile. Al sana elli lira.
Tamam baba sağ ol. Benim de zaten elli liraya ihtiyacım vardı. <laughs>
Bak sen üçkağıtçıya. Demek ki saate para vermesen beni kazıklayacaktı.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa.
Bu dönem not ortalamamın düşük olmasından dolayı senden özür dilerim Father.
Father. Father ne? Abi internet çekmiyor ya.
Arkadaşlar selam, sizi harika bir uygulamayla tanıştırmak istiyorum. Ben bu sayede arabamı aldım ve daha niceleri.
Bu dönem not ortalamamın düşük olmasından dolayı senden özür dilerim Father. Öbür dönem çok çalışıp düzelteceğim.
John oğlum
beş yüz lira mı? Yuh! İstersen kimliğini de getir. Al sana elli lira.
Tamam.
Bundan dolayı senden özür dilerim Father. Öbür dönem çok çalışıp düzelteceğim.
John oğlum, hayatta böyle şeyler olabilir. Tabii ki çok çalışıp düzeltebilirsin. Yalnız bu puanın düşük olmasında en büyük suç benim. Çok çalıştığım için seninle ilgilenemedim. Ama anladım ki bu hayatta senden değerli başka bir şey yok benim için. O yüzden seninle daha fazla ilgileneceğim oğlum.
Teşekkür ederim Father. İyi ki varsın. İyi ki benim Father'ımsın.
Lan oğlum, senin o karnenin hali ne öyle? Hani hepsi beşti? Din kültürü beş, resim beş, beden eğitimi beş, müzik beş, diğerlerin hepsi bir.
Tamam işte baba, diğer beş dersi de bir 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 toplarsam onlar da beş ediyor.
Ulan beş tane zayıf var hala karşıma geçmiş. Dalga geçer gibi konuşuyor benimle.
Tamam baba, öbür dönem düzeltirim ya.
Oğlum ders çalıştığın mı var? Nasıl düzelteceksin sen? Gora filmindeki gibi gidip bir tane makineye oturup on saniyede bütün bilgileri kafanın içine mi yükleteceksin? Gerçi yükletmeye kalksan beyninde bir kapasitesi var. Senin beynin almaz ki o kadar bilgiyi.
Aynen baba, öyle bir makine olsa da benim beyin kapasitem almaz. Öncelikli olarak benim genetik yapımı değiştirmem gerekiyor.
Ne diyorsun lan sen? Laf mı sokuyorsun bana genetik menetik?
Hayır babacım, ne laf sokması? Aksine bilimsel gerçeklerden bahsediyorum. Bir çocuğun zekası annesiyle babasının zeka ortalaması kadarmış. Yani geri zekalı anne babaya sahip olunca benim gibi böyle belirli bir zeka kapasitesine sahip oluyorsun.
Kime gerizekalı diyorsun lan sen? O beyin olmayan boş kafanı şimdi ben nasıl patlatıyorum gör.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni
Anne merhaba, kolay gelsin. Aa, sen mi geldin? Anne bu nasıl bir soru ya? Yemin ederim cevap vereceğim diye dengem bozuluyor. Bütün eksenim kayıyor ya. Aman siz de ne çıt kırıldımsınız. Her şeyde dengeniz bozulur. Her şeyde psikolojiniz bozulur. Allah Allah, bizim yaşadıklarımızı yaşasanız Allah bilir ne olacaktı. Tamam anneciğim tamam. Yarın sınavım var. Ders çalışmam gerekiyor. Beni oyalama lütfen. Yemek yemeyecek misin? Anneciğim son teneffüs simit yemiştim. Şu anda tokum. Ya bu sınav çok önemli. Ders çalışmam gerekiyor, tamam mı? Yemeğe bile ayıracak vaktim yok. O kadar önemli, anla yani. Peki sen bilirsin oğlum. Derse başlamadan önce bir tane oyun oynayayım, kafam dağılsın, sonra hemen derse başlarım. Ulan yenildim ya, bir tane daha oynayayım bari. Ulan şansa bak, gene yenildim ya. Bir tane yenersem başlayacağım derse. İşte bu, nasıl yendim ama. Aa, yeni görevler geldi. Artık yeni görevleri de yapayım, öyle başlayayım derse. Oh be, görevler de bitti. Ulan El Primo beş yüz seksen dört kupaymış. altı yüz yaparsam hemen ders çalışmaya başlayacağım. Oh be, El Primo ile de altı yüz kupayı geçtim. Ulan on dokuz bin dokuz yüz kupam var. yirmi bin kupa olursam bir tane mega kutu veriyor. Belki karakter çıkar. yirmi bin kupa olursa hesabım, hemen oyunu bırakıp ders çalışmaya başlayacağım. Cevdet oğlum akşam oldu, daha kitabın yüzünü açmadın. Bana ders çalışacağım diye yalan söyleyip odaya gelmiş telefonla oynuyor bak. Anne iki dakika oyun oynayıp kafam dağılsın dedim ya. Başlayacağım şimdi derse. Akşam oldu oğlum, ders mi kaldı? Ne dersi çalışacaksın sen?
Baba bir dakika.
Şimdi vallahi baban gelecek.
Arkadaşlar bu video bitti. Çünkü ben de biraz ders çekeceğim. Bye bye.